Yusuf, sevgili üstadım, Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi ve o şahs-ı manevi temsil eden has şakirtlerinin şahs-ı manevisi Ferid makamına mazhar oldukları için cümlesini izah eder misin? Has şakirt nasıldır? Ferid makamı nasıldır? İzaha, izaha girişmek istiyorum, engel olunuyor. <laughs> bin dokuz yüz kırk dörde kadar, bin dokuz yüz kırk dörtte Risale-i Nur'un telifi bitti. Üstad Hazretlerinin tasdikat erbabı dediği, tasdikat sahibi zatlar dediği, yani Hazreti Mehdi'ye program yapan tasdikat sahibi zatlar bin dokuz yüz kırk dörde kadar daire içine giren zatlardır. Ondan sonra Risale-i Nur'un telifi bitmiştir. Mevcudun okunması kalmıştır, yayılması kalmıştır. bin dokuz yüz kırk dörtten evvel bu has şakirtler dediği, o şahs-ı manevi temsilinin has şakirtlerinin şahs-ı manevisi, Ferid makamına mazhar olduğu için, yani Üstad Hazretlerinin berhayat olduğu zaman da Üstad Hazretleri'ydi. Üstad'dan sonra o Ferid makamına mazhar olan Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinin bir mümessili vardı. bin dokuz yüz kırk dörde kadar Risale-i Nur dairesine girmiş zatlardan biriydi bu. Tasdikat sahibi. Tasdikat sahibi, Risale-i Nur'un telifinde hissesi olan demektir. Ruhuyla, kalbiyle, maneviyatıyla Risale-i Nur'un yazılmasına sebep oluyor. Bunların Risale-i Nur'un telifinde hakkı var. Ne Risale-i Nur'da buna delil olan cümleler çok. Min hays la yeş'ur, Hulusi'nin e, tezahür etmiş bir kerametidir ki biz burada bir şey yazacak olsak Hulusi oradan sual olarak yazıyor. Öyle değil mi? He, daha bunun gibi çok yerler var. Sabri içinde var.
Sen asker, sen asker olduğun için peki.
He? Sen asker olduğun için askerlik temsil. İlahir. Yani bunların, bunların özelliği Risale-i Nur'un herhangi bir kademede yazılmasına vasıta olmuşlar. Vasıta olmuşlar veya bilmem şey olmuşlar. Yani sebep olmuşlar. Risale-i Nur'un yazılmasına, yazılmasına hisse sahibi. Bunlar tasdikat sahibi olan zatlar. Onun bu e, bazı nurcular bu işi anlamadığı için tetkikat sahibi diyor. Risale-i Nur tetkikat değildir.
Risale-i Nur tasdikattır. Risale-i Nur şuhuttur. Tetkikat değildir yani. Araştırılarak yazılmış bir eser değil Risale-i Nur. Araştırmacı yazar diyorlar ya. Risale-i Nur araştırmacı yazar yazmamış. Risale-i Nur tasdikattır. Şuhuttur. Bunlar var. Risale-i Nur'da yazılı. Şimdi bu zatlar Risale-i Nur'un şahs-ı manevisi ve şahs-ı manevi temsil eden has şakirtlerinin şahs-ı manevisi Ferid makamına mazhar oldukları için, yani Cenab-ı Hakk'ın Ferid makamına, Cenab-ı Hakk'ın ferdiyet isminin mazharı Ferid makamına mazhar. Ferid makamı şu, çok basit, avami bir şey söyleyeyim. Onun e, has bir görevi olan bir makam. Has. Has bir görevi var. Özel, yani diyelim ki mesela orduda kademeler var. İşte binbaşı, yarbay, albay, bilmem şu general, bu general yukarı doğru çıkıyor. Ama bir has şey var ki o özellikle eğitilmiş eleman istiyor. Özellikle eğitilmiş. Özellikle eğitilmiş bir eleman istiyor. Öyle bir vasata o eleman gönderilir. Orgeneral gönderilmez. O orgeneral umumi kaideye tabi bir generaldir. Ama öbürüsü o işin adamı olarak yetiştirilmiş. Mesela istihbarat. Faraza yani. Bunun gibi. Şimdi maneviyat mertebelerinde Ferid makamı, Ferid makamı nizam dışı Cenab-ı Hakk'ın işte Süfyan Komitesi gibi. Mesela başta Emevilerden Abbasilere geçişte, geçiş sırasında da bir Ferid vardır. Abbasi'den Selçuklu'ya geçişte de bir Ferid vardır. Yani e, şeyin Selçuklu'dan Osmanlı'ya geçişte de bir Ferid vardır. Özel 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 selahiyetli insan demektir bu. Umumi kaidelere tabi değil. Umumi kaidelere tabi değil, özel. Şimdi e, Süfyan Komitesi'nin tahribatına karşı Ferid, ferdiyet makamına mazhar zatlar özel maksatlı, özel gayeli, özel hedefli insanlar. Risale-i Nur hizmeti budur. Onun için bizim hizmetimizi hocalar anlamıyorlar. Anlayamazlar da. Bizim işimiz umumi kaidelere tabi bir hizmet değil. Bugüne kadar İslam'ın içinde gelen bir cihat tarzı, bir İslam tarzı, bir hizmet, hizmet tarzı değil bizimki. Bizimki bugüne kadar İslam aleminde hiç görülmemiş bir Sofyan Komitesi'nin tahribatına karşı eğitilmiş bir İnsan grubu, eğitilmiş bir eleman sınıfıdır biz. Onun için onlar Süfyan'ı anlamadıkları gibi bizi de anlayamıyorlar. Dünya tarihinde harf inkılabı yapan bir tahribatçı adam biliyorlar mı? Bana isimlerini söylesinler bakayım. Onu söyleyemedikleri gibi, onu söyleyemedikleri için dünya tarihinde bir Bediüzzaman daha yoktur. Çünkü onunla mücadeleyi o yapıyor. Onun usulünü bu biliyor. Onu nasıl götüreceğini bu bilir. Ferid, ferdiyet makamının mazharı demek, hususi selahiyetli. Umumi evliyaullah mesela onların işine akıl erdiremez, karışamaz, önüne çıkamaz. Hatta Kutb-u Azam müdahale etse, hatta Kutb-u Azam yani kainatın kayyum isminin mazharı olan, kainatın ayakta durmasına sebep olan kayyum isminin mazharı Kutb-u Azam Hazretleri itiraz etse onu da dinlemiyor. Gidiyor elini öpüyor, meseleyi izah ediyor, ondan sonra duasını alıp geliyor, kendi işine bakıyor. Kutb-u Azam'ın dairesinin haricinde bir iş yapıyor. Özel maksatlı. Ferid makamın mazharı demek bu demektir. Risale-i Nur talebesi kendi gücünü bilmeyince yandan, yöreden, işte demokratikten, laiklikten destek almaya çalışıyor. Risale-i Nur dairesi Ferid makamının mazharıdır. Ve bu da bir şahıstır. Halen o şahıs vardır dairede. Gününü bekliyor, çıkacaktır Allah'ın izniyle.